Merhaba, hoş geldiniz. Bugün damla çikolatalı baton kek yapacağım. İlginç bir tesadüf olacak ama önceki videomda da kek yapmıştım. Malzemelerimi önceden hazırladım ve yaklaşık bir saat önce buzdolabından çıkardım. Oda sıcaklığında olmaları lazım. Önce 3 yumurta ve 1 su bardağı şekeri yaklaşık 4-5 dakika çırpıyorum. Ardından 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Şimdi sıra un eklemede. Yaklaşık 2,5 su bardağı un kullanıyorum. Unun markasına göre kıvam değişebilir. Bu yüzden azar azar ekleyerek kıvamını kontrol etmenizi öneririm. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyip kısa bir süre karıştırıyorum. Damla çikolataları unla karıştırıyorum ki kekin içinde dibe çökmesin. Ardından bu çikolataları kek harcına ekleyip güzelce karıştırıyorum. Önceden yağlayıp unladığım baton kek kalıbıma harcımı döküyorum ama az bir kısmını ayırıyorum. Bu ayırdığım karışıma kakao ekleyip kalıptaki harcın üzerine dökeceğim. Bu kalıbı çok seviyorum. Çünkü keklerim inanılmaz güzel kabarıyor. Üstünü çatalla hafifçe şekillendiriyorum. Ve kekim hazır. Harika kabarmış. Ilınınca kalıptan ters çıkarıyorum. Burada size küçük bir püf noktası vereceğim. Eğer kekiniz kalıptan çıkmıyorsa biraz ılınınca üzerine ıslak bez örtüp 10-15 dakika bekletin. Gerçekten işe yarıyor. Kekimin içi tamamen pişmiş. Puf puf ve yumuşacık oldu. Size de içini göstermek istiyorum. Eğer bu tarzda bir kalıbınız varsa bu tarifi mutlaka deneyin. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.